Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Burada Deva Partisi Şanlıurfa İl Başkanlığı diye bir tabela var. Altına Türkçe dört dilde yazmış. Türkçe hoş geldiniz yazmış en üstte. Allah'tan. Allah razı olsun. Allah ne yani. Çok büyük iyilik yapmış. Altına hemen Kürtçenin bir şivesiyle yazmışlar. Onu okuyayım ben. O dil şeyi biliyorum. Humbiyer hatin. Hoş geldiniz diyor yani. Sadece hoş geldiniz diyor. Humbi zerhatin. Arapça yazmış. Yakup Bektaş hoş geldiniz. Şima Zereme. Bu da doğudaki bir Kürtçe e, lehçesi. Şimdi bunun üstüne bu tabelanın fotoğrafını yayınladık. altı artı bir artı birin C H P'li, İYİ Partili, Demokratlı, Saadetli part partizanları. İşte bu devasızları, bu devasızları, milliyetsizleri masada dost edindiniz. Bir sorun bakalım devasızlara.